Tuna denize gideceği için çok mutlu. Yanına bir tane top aldı. Hem de böyle ses çıkartıyor. <laughs> Nasıl ses çıkartıyor? <laughs> Bir de onu atınca ışıkları yanıyor. Ama gece olması lazım değil mi Tuna? Işıklarını görebilmek için gündüz olduğu için ışıklarını göremiyoruz. Bir tane de araba aldı. Turuncu bir araba. Tuna bunu da mı denizde yüzdüreceksin? Ay topu oraya kaçtı. Hı, aldı. Al arabanı da. Al arabanı da. Bir de Tuna yanına motor aldı. Motoru da bu. Kırmızı güzel bir motor. Al anneciğim motorunu da. Bunlarla oynayacak Tuna birazdan denizde değil mi? Evet, arabasını da oynayacak, düt dütünü. Bir de motorunu oynayacak. Bir de topunu oynayacak. Hadi ses çıkart bakayım topunla. Şöyle yap. <laughs> Evet, denize doğru gidiyoruz şimdi. Evet, arabadayız. Çok az kaldı. Biz Tuna'yla denize geldik. Şu an Tuna manzaraya karşı keyif yapıyor sandalyesinde. Tuna, uykun mu geldi senin anneciğim? Evet, çok dalga var denizde. Bakın, nasıl da dalgalar var. Şimdi biz denize gireceğiz. Mayomuzu giyelim Tuna, denize girelim değil mi? <laughs> Evet aşkım, çıkart bakalım sen terliklerini. Sonra mayomuzu giyeceğiz. Tuna şimdi denize giriyor. Mayosunu da giydi. Bu mayosu yeni Tuna'nın. <laughs> Birazcık büyük gelmiş olabilir. Tuna nasıl deniz? Dalgalara bak. İnanmıyorum Tuna. Tut bakayım. Tut dalgaları Tuna. Ay. <laughs> Çok dalga var bugün denizde. Ama su çok güzel. Bakın Tuna nasıl oynuyor. Şimdi simidini takacak. Simitle yüzecek Tuna. Oo, dalgalar çok güzel. Hadi atla denize. Atla Tuna denize. Tamam, ben de geliyorum.
Tuna oyuncaklarıyla oynamaya başladı. Tunacığım nasıl, güzel mi? Ellerin kum mu oldu? Evet, Tuna'nın elleri kum oldu. Ama zaten kumla oynuyorsun. Oo, kürekle ne yapıyorsun? Balığının üstünü mü dolduruyorsun? Aa, Tuna'nın burada bir tane balığı var. Tuna ne yaptın sen bunu? Hadi denizde yıka gel anneciğim onu, hadi. Evet, onları yıka denizde. <laughs> Tuna şimdi denizde yıkıyor oyuncaklarını. Çünkü üstü kum oldu. Yıkadın mı Tuna? Bakayım balığına. Çok güzel mavi bir balık. Tuna'nın şapkasını da taktık kafasına güneş geçmesin diye. Küreğini ve balığını yıkadı Tuna şimdi. Hadi gel içine kum dolduralım Tuna balığının. Hadi gel. Tuna dalgalarla oynamayı çok sevdi. Aa, balık gidiyor Tuna. İnanamıyorum. Tut balığını. Yakaladık balığını. Şimdi içine kum dolduruyor Tuna. Doldur Tuna içine kumları. Ay, küreğiyle dolduruyor. Ama dalgalar engel oluyor Tuna'ya. Çok güzel doldurdu. Birazdan balıkla şekil yapacak kenarda. Kolluklarını, simitini taktı Tuna. Şimdi yüzmeye gidecek. El salla Tuna kameraya. Hadi el sallayalım. Oo, dalgalar Tuna'yı buraya getirdi. Oo. Tuna dalgaların arasında. Ay, şuna bakın, dalgalara bakın. Burada da oyuncakları var. Bu Tuna'nın uğur böcekli sandalyesi. Burada kollukları ve simiti var. Terliklerini de buraya çıkartmış. Bunlar hep Tuna'nın oyuncakları. Her yerde oyuncak var. Burada bir tane kepçe var. Aa, nereye gitti Tuna? Bak balığın burada. Balığın burada Tuna. Yakala onu. Tuna'nın balığı yüzüyor. <laughs> Tuna balığın yüzüyor. Ben yardımcı olayım Tuna'ya.
<laughs> Dalgalar getiriyor Tuna'nın küreğini. Kürek, kürek gidecek. Aferin sana. Aferin. Kaptın küreğini. Evet, balık da karaya vurmuş. Koş al onu. Aferin sana. Tuna balığını çok seviyor. Değil mi Tuna? Tuna şimdi dayısıyla oynuyor. Dayısı ne yaptın sen ya? <laughs> Tuna dayın neler yaptı? Çok güzel. Tırmığını kuma dikti şimdi dayısı oraya bir tane tümsek yaptı kumlarla.
Onu da yap. Onu da dik.
Küreğini de diktiler. Aa! Neler yapıyorsunuz? Nasıl oldu? Nasıl yaptınız onu öyle? Çok güzel oldu Tuna. Tuna çok mutlu. Arkada bir bebek var, ağlayıp duruyor. Tuna'nın burada oyuncakları var. Bakalım şimdi kovasını ne yapacak Tuna?
Kamyon da geliyor Tuna. Bak.
O kamyon mu dayısı ya? O kepçe. Oo, kepçeye bakın. Bunları alıyor kepçe. Nereye dolduracak? Aferin Tuna sana. Kepçesiyle kovasını dolduruyor Tuna şu anda. Doldur Tuna, doldur. Dalgalara bakın. Deniz çok güzel değil mi? O bir kepçe. Su mu alacaksın denizden? Kepçeyle denizden su mu alacaksın Tuna?
Tuna. Tuna. Tuna.
Tuna'nın kovasına bakar mısınız? Üstünde araba var.
Tuna hadi şuradan kumları al şuraya koy. Tuna.
Dayısıyla Tuna oynuyor. Çok eğleniyorlar. Tuna elinde taşlar toplamış. Bakayım Tuna. Bakalım nasıl taşlarmış. Hmm, buraya koymuş. Nerede başka Tuna?
Oo, kocaman bir taş. Tuna'nın balığı yok olmuş ya. Tuna, balığın nerede? Nerede balığın? Ya nerede bu balık? Balık yok olmuş bir anda. Tuna, balığın nerede? Çıkart hadi onu. Hadi küreğinle çıkart Tuna. Kaz küreğinle. Kaz bakayım. Nerede balık? Balık nerede? Kaz anneciğim. Kaz kaz. Küreğinle kaz bebeğim. Kaz. Aa, balığın maviliği gözüktü orada Tuna. Bakın orada. Çıkmak üzere. Ay, Tuna gömmüş balığı. Ve çıkıyor şimdi. Tuna, tırmıkla da kazmak ister misin? Bak tırmıkla şöyle yapalım. Etrafındaki kumları kazalım Tuna. Kaz kaz. Kaz Tuna, kaz kaz. Çıkart hadi balığını oradan artık. Çıkart çıkart çıkart. <laughs> Tuna şu an kumları dövüyor. Evet, balık orada. Balık çıkmak üzere. Ben balığı çıkartacağım şimdi oradan. Çıkartacağım oradan balığı. Neredesin balık? Neredesin? <laughs> İşte buradaymış. Çok güzel bir balık. Mavi tatlı bir balık var. Tuna şimdi acıktı, simit yiyor. Ye bakayım Tuna simitini. Tuna simit yemeyi çok seviyor çünkü. Güzel mi Tuna simitin? Kim aldı Tuna'ya simiti? Dayısı aldı değil mi? Dayısı Tuna'ya simit aldı. Şimdi deniz molası verdik. Simit yiyoruz. Tuna'yla simiti paylaştık. Bir parçasını da ben aldım. Afiyet olsun Tuna. Tuna, Tuna yüzüyor. Tuna yüzdü, şimdi çıkıyor. Tuna yüzdü, şimdi çıkıyor. Gel Tuna gel. Ay dalga geldi şimdi bir anda. Dalgalar geldi, yakaladı Tuna'yı. Gel Tuna gel. Gel hadi çıkalım. Hiç çıkmak istemiyor. Ali Kovayı kumla doldurdular şimdi. Sonuna kadar doldu kova. Yine tırmığı buraya diktiler ya. <laughs> Kovanın içine diktiler.
Bak Tuna ne yap?
Hadi şimdi kovanın içindeki kumu boşaltsanıza. Hadi kumdan kule yapın şimdi dayısı. Boşalt bakayım şeyi, kovayı. Döndür bakalım. Öyle mi boşaltacaksınız? Döndür. Heh. Bakalım ne olacak şimdi. Bakalım. Kaldırıyoruz. Kaldırıyoruz ve <laughs> çok güzel bir şey oldu.
Bak Tuna.
O tatlı günlerimiz bir anı oldu.
Tuna bu şarkıyı çok seviyor.
Ayrılık geldi başa, katlanmak gerek. Seni çok çok özledim arkadaşım eşek. Arkadaşım eş, arkadaşım şek, arkadaşım eşek.
Arkadaşım eş, arkadaşım şek, arkadaşım eşek.